Plantago. Plantago nedir? Plantago önce İngilizce sonra Türkçesini yazıyor. Bu gördüğünüz bitki sinirli ot. Sinirli otun çeşidi çok. İkisi çok önemli. Bu geniş yapraklı sinirli ot. Bu da dar yapraklı sinirli ot. Gördüğünüz gibi ikisi de tıbbi amaçla kullanılır. Sinirli ot her türlü enfeksiyona karşı çok çok özel aset fenil etanoid içerir. Fenol karboksitler içerir. Lutein, apigenin, flavonitler, flavonit glukozitler, müsilajlar vesaire vesaire kumarinler içerir. Çok şey içerir. Yapılan araştırmalarda nefes yolları rahatsızları, bronşit, öksürüm, balgam vesaire vesaire gibi rahatsızlarda tahriş olan öksürüğe karşı vesaire kullanılır. Etkisi ispatlanmış, birçok klinik araştırması yapılmış. Evet. Bir gün pikniğe gitmiştik. Cümbür cemaat, birkaç aile. Orada bir meyve suyu kutusu benim çocuklar içmiş, koymuşlar oraya. Dur içeyim dedim. İçtim. Tam damağımdan üzüm arısı soktu. Eşek arısı değil, üzüm arısı. Normal arı değil. Oo, başım ateş gibi yandı. Ben gidiyorum, çok kötü oldum. Hadi yallah hop. Herkes toplandı acile. Doktora, hastaneye gitmem lazım. Çok kötü oldum, alerji oldu. Kapının önüne geldik. Park ettik, indik. Aa, bahçede sinirli ot var. Hemen sinirli ot topladım, yıkadım, yedim. Ya 9-10 tane. Aa, doktora gidecektin, gerek kalmadı. Şak. Geçti. Hastaneye gitmeye gerek kalmadı. Benim bir yakınım, biz köyde piknik yapmıştık. Ben de orada bir ziyafet verdim işte kendince. Vatandaşın biri de onda arı soktu. Oo, ölüyorum kalıyorum, acil hastane. İğne vurmam lazım. Dedim ki gerek yok, sinirli ot var. Ya git Allah'ını seversen. Beni öldürecek. Atladı arabaya gitti şehre, iğne vuruldu geldi. <laughs> Bu tür rahatsızlar da sinirli ot. Bir gün oğlumla beraber bisiklet sürüyoruz ormanda. Çocuk düştü. Böğürtlenlerin yanına av, u, mav, mu derken arı soktu falan. Sorun yok, panik yok. Sinirli ot var. Sinirli otu aldım, ezdim, suyunu çıkardım. Arı sokan yere sürdüm. Bitti gitti. Yani ağır vakalarda değil tabii, yılan sokmasında falan filan değil. Böyle arı sokmasında, böcek sokmasında çok çok etkili. Biz birçok ürünümüzde sinir otu kullanıyoruz. Sinirli ot bağışıklık sistemini güçlendirir, kanı temizler, kanı arıtır, her türlü enfeksiyona karşı etkili. Birçok klinik araştırması var. Bu klinik araştırmalar bronşit, astım, kuak gibi rahatsızlarda mesela kandidaya karşı etkili olduğunu Erzincan Üniversitesi, Erzincan Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Bölümü falan filan yapmış olduğu çalışmada belgelemiştir. Kandidaya karşı etkili olduğunu belgelemiş. Vay canına, iyiymiş. Meme kanserine karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Kim belgelemiş? Bağdat, Irak, Esra Üniversitesi falan filan. Bayanlardaki meme kanserini iyileştirdiğini belgelemişlerdir. Yine başka bir çalışmada Indianapolis, Indiana Üniversitesi Amerika Birleşik Devletleri'nde Candida'ya karşı etkili olduğu bir Birleşimindeki aukubinin kandidanın biyofilm üretmesini engellediğini çözdüğünü belirlemişlerdir. Vay canına, çok güzel çalışmaymış. Başka bir çalışmada antifungal yani kandidaya karşı etkili olduğunu Hindistan'da yapılan bir çalışmadır. Hindistan Halk Sağlığı Diş Hekimliği Bölümü, Rangta Diş Bölümü falan filan. Evet, kansere ve diyabete karşı etkili olduğu Hindistan'da yapılan başka bir çalışmalar belgelemiş. Yani birçok klinik araştırması var. Biz de ne yaptık? Sinirli ot kapsülü ürettik. Sinirli ot kapsülü daha çok biz bunu kap damar, diğer adı damar otu. Damarları rahatlatır. Damarlardaki plakları çözer. Kalbi güçlendirir. Şimdi adamın birisi ameliyat olmuş kalpten ama kör olmuş. Tövbe estağfurullah. Ne ilgisi var? Hiç ilgisi yok diyeceksiniz. Evet, yok. 8-9 yıl sonra babası araştırmış. Sinirli otun faydalı olduğunu duymuş. Gitmiş, getirmiş, yıkamış, ye bakayım. Belli bir süre sonra gözleri açılmış. Görmeye başlamış kör adam. Ondan sonra sürekli sinirli ot tüketiyormuş. Yeter artık demiş, bırakmış. Adam tekrar kör olmuş. 5-6 sene sonra. O ne yaptım ben demiş. Tekrar sinirli ota başlamış. Tekrar düzelmiş. Adam video atmış böyle. Ya bu ne diyor dedim. Araştırdım. Ben öksürük, bronşit, astım mesela nefes yolları rahatsızları için kullanıyorum. Fakat kalp için de çok çok etkili olduğunu bu klinik araştırmasıyla bizzat gördüm. Plantago lanceolata yani ince yapraklı. Bunlarla ilgili burada bir sürü klinik araştırması var. Virüslere karşı etkili diyor. Nasıl etkili? Viral enfeksiyona karşı etkili. O da yeni bir güzel bir çalışma. Ukrayna'da yapılmış. Virüs yani SARS, MARS, korona vesaire vesaire, tövbe estağfurullah. Yeni güzel çalışmalar var. Evet, plantago, viral enfeksiyona karşı. La ilahe illallah. Ne diyor bunlar ya? Yeni çalışmalar yapılmış. Çok enteresan. Evet, biz taş devrinde kaldık. Bazen yoğunlaşıyoruz. Üretmiş olduğumuz ürünün viral enfeksiyonlara karşı da etkili olduğunu nerede öğreniyor? Burada öğreniyor. O kadar hızlı oluyor ki çalışmalar dünyada takip edemiyorsun. Ben öksürük, bronşit, balgam, akciğer, nefes yolları vesaire vesaire için düşündüm. Sonra yapmış olduğum çalışmalarda kalp damar için çok çok güçlü olduğunu, fakat burada ne diyor? Viral enfeksiyonlara karşı etkili diyor. Hayvanlar üzerinde yapılan tedavi denemelerinden bahsediyor. Merak ediyorsanız Plantago lanceolata yani kendiniz de bakabilirsiniz. Bana bağımlı kalmayın. İsteyenler PubMed'den bakabilir veya benim kendi sayfamda da var bilgiler. bitkiara.com.